Merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugün Belçika'da hem araştırma görevlisi olarak çalışıp hem de doktora yaptığım pozisyonun mülakatları hakkında detaylar vereceğim. Eğer beni ilk defa izliyorsan ben Elif. Söylediğim gibi şu an doktora öğrencisiyim ve araştırma görevlisi olarak çalışıyorum. İnşaat mühendisiyim. Lisans eğitimimi Türkiye'de Celal Bayar Üniversitesi'nde tamamladım. Yüksek lisansımı ise Fulbright bursuyla Amerika'da Texas A&M'de tamamladım. Bu sayfada daha çok yurt dışında eğitim, yurt dışında lisansüstü eğitim hakkında içerikler paylaşıyorum. Dikkatini çekebilecek birkaç videoyu açıklamaya bırakıyorum. Eminim sana motivasyon kaynağı olacak mutlaka bir videom vardır. Lafı uzatmadan hemen mülakatıma geri dönelim. Öncelikle şu an çalıştığım yerdeki mülakat benim doktora için girdiğim ilk mülakat değildi. Bundan önce birkaç tane mülakata daha girdim ve sıralamada birinci olamadım. Öncelikle bu pozisyonun mülakatından bahsedeceğim. Daha sonra da diğer doktora mülakatlarında bana sorulan sorulardan ve kendimce neden yanlış, eksik yaptığımdan biraz bahsedeceğim ki size de fikir olsun. Bu arada kariyerim boyunca bir sürü mülakata girdim. O yüzden videonun sonuna doğru vereceğim birkaç tavsiye, hani kız kardeşime dahil verdiğim tavsiyeler. Umarım sana da yardımcı olur. Öncelikle ben mülakatlara her zaman böyle çok enerjiyle, güler bir yüzle başlamaya çalışıyorum. Çünkü size mülakat verdikleri gün genelde işte 3-5 öğrenciyle daha tanışıyorlar. Ve aslında çoğu kişi için kağıt üzerinde yazan bir isimden fazlası değiliz o noktaya kadar. Ancak siz Skype'a büyük bir enerjiyle başlarsanız zaten 1-0 önde başlıyorsunuz. Ama şöyle bir şey de olabilir. Karşınızdaki kişi kötü bir gün geçiriyordur. Sizinle iletişim kurmak istemiyordur. Bunlar olabilir. Enerjinizi kesinlikle düşürmeyin. Daha sonrası soğukkanlı olmak. Evet, o mülakat senin için çok önemli olabilir ama olmama ihtimali de var. Çünkü genelde bir pozisyon açılıyor ve en az 100 kişi, eğer o üniversite ünlü bir üniversite ise 1000 kişi başvurabiliyor. O yüzden kendini çok fazla sıkma, kendi üzerinde de çok fazla baskı kurma. Ve genelde işte ilk sorulan soru şu oluyor: kendini tanıtır mısın? Ben bu süreçte şuna dikkat ediyorum. Önemli olan benim akademik olarak kim olmam. İşte kendi ismimi söylüyorum ve eğitimimden bahsediyorum. Verdikleri tepkiye göre daha fazla detay verip sözümü bitiriyorum. Veya hani bir soruları varsa onlara sözü bırakıyorum. Genelde sizi bölmezler. Bundan sonra şöyle bir şey soruyorlar. Ben bununla hep karşılaştım. Neden doktora yapmak istiyorsun? Ya da neden bizimle çalışmak istiyorsun? Ya da neden bizim üniversiteyi, bizim araştırma grubumuza başvurdunuz diye. Benim cevabım şuydu. Ben şu an çalıştığım üniversiteyi hayatımda ilk defa duymuştum ve bunu açıkça söyledim onlara.
Avrupa'da doktora yapmak istediğimi anlattım. Eşim Avrupa'da yaşadığı için neden o projeyi, o araştırma grubunu seçtiğim sorulduğunda ise cevabım açık ve net şu şekilde oldu. Doktora yapmayı çok istiyorum ama aynı şekilde maddi de bir gelirim olsun istiyorum. O yüzden benim için maaşlı bir pozisyon çok önemli. Ek olarak alanımda maaşlı pozisyon sayısı gerçekten çok kısıtlı. Ben bunu açıkça onlara bu şekilde söyledim ve şunu da ekledim. İlan benim çalışmak istediğim konulara uyuyordu. Bunu da mutlaka belirttim tabii ki. Yani bu en önemlisi. Bu söylediğim şeylerden ilkiydi. Daha sonra bu maddi konulara geçtim. Daha sonra bana o konuyla ilgili genel bir fikrim olup olmadığı soruldu ve konuyla ilgili ne yapmak istediğim soruldu. Başvurduğum pozisyon beton ahşap kompozitleri üzerineydi. Ve ahşap hakkında bilgim olup olmadığımı sordular. Benim o noktada hiçbir bilgim yoktu. Ben de bunu açıkça söyledim. Ama mülakata girmeden önce küçük bir araştırma yapmıştım ve orada öğrendiklerimi söyledim. Ek olarak da şunu ekledim. Ben gerçekten doktora yapmak istiyorum ve ben öğrenmeyi çok seviyorum. O yüzden çok hızlı bir şekilde konuya adapte olabileceğime inanıyorum diye de ekledim. O noktada zaten karşı taraftan pozitif enerji alıyordum. Bir tane hoca bana inanılmaz pozitif davranıyordu ve onu o noktada tavladığımı anlamıştım zaten. Ama iki hoca vardı. Diğerinden çok emin değildim. Artık onu da ikna etme zamanıydı. Tabii ki sordukları sorulara verdiğim cevaplarla onları ikna etmeye çalışıyordum. Diğer sorulan sorulardan bir tanesi şu şekildeydi. Bunu çok fazla duyar mısınız bilmiyorum. Bu zaten yasak bir şey. Hani sizi cinsiyetinize, ırkınıza göre değerlendiremezler. En azından yasal olarak. Bana şu soruyu sordular. Bizim araştırma görevimiz tamamen erkeklerden oluşuyor. Bu senin için bir sorun mu diye. Bu bana çok ilginç geldi. Çünkü ben inşaat mühendisliği okudum ve eğitim aldığım her yerde kadın sayısı erkek sayısından daha azdı. Ama böyle bir şey sormaları bana çok ilginç gelmişti. Bunun sebebini daha <laughs> sonra anladım ama benim buna cevabım söylediğim gibi zaten hani hep bir azınlık içinde çalışıyor olmam ve bunun hani benim için bir sorun olmayacağı ama karşı taraftan iyi bir enerji aldığım için şunu da ekledim. Ben çok duygusalım. Hani bu umarım sizin için sorun olmaz gibi bir cevap da verdim zaten. Ve mülakatın sonuna doğru şöyle bir noktaya geliyor konu. Hocalar şöyle bir şey söylüyor. Hani bizim sana sormak istediklerimiz bu kadar. Senin sormak istediğin bir şey var mı? Bunu kesinlikle atlamayın lütfen. Teknik olmasa bile mutlaka bir soru sorun. Mesela benim en merak ettiğim şeylerden bir tanesi şuydu.
Bu projede deneysel mi çalışacağım, analitik mi, numerik mi? Bu ne yapacağımı bilmek istediğimi gösteriyor ve bence bu pozitif bir şey. Eğer teknik bir sorunuz varsa bunu mutlaka belirtin. Ve sorduğum diğer bir soru ise bana ne zaman cevap verecekleriydi. Ben salı günü mülakata girmiştim ve cuma günü netleştireceklerini söylediler. Ve nitekim gerçekten de o şekilde oldu. Bu şu anki pozisyonumun mülakatıydı. Hani en başından beri çok pozitif geçti zaten. Bu mülakatın pozitif geçme sebeplerinden bir tanesi, ben bu mülakata girmeden önce Türkiye'de bir üniversitede doktoraya zaten başlıyordum. Yani benim büyük hedefim doktora yapmaktı ve ben garantiye almıştım doktora yapabilmeyi. O yüzden üzerimde çok fazla bir stres yoktu. Ondan önce de zaten negatif sonuçlanan tecrübelerim olduğu için hani çok fazla kendi üzerime baskı kurmadım. Belçika ile ilgili deneyimim bu şekildeydi. Şimdi diğer mülakatlarda karşıma çıkan birkaç sorudan bahsetmek istiyorum. Bir tanesi şöyle bir şey söylemişti. Biz sana inşaat mühendisliğindeki birkaç dersle ilgili genel sorular soracağız diye. Ve gerçekten böyle sınav formatındaydı. İşte bir soru gösterdiler. Hani bunun cevabı sence ne falan diye bayağı sınava soktukları mülakatlarım da oldu. Hani bence buna da hazırlıklı olun. Bana önceden haber vermişlerdi şu konu hakkında küçük bir sınav olacak diye. Daha sonra şöyle bir soru sorabilirler. Seni neden işe alalım ki? Bence bu çok güzel bir soru. Hani Türkiye'de ya da Türkçe'de bu soruyu sormak biraz kaba olabilir. Ama bu benim karşılaştığım sorulardan bir tanesi. Dürüst olun. Ve şöyle cevaplar vermekten de kaçının. Hani çok çalışkanım. Tamam. Ya bu söylenebilecek bir şey sonuçta. Eğer şöyle cevaplar verebilirseniz daha işe yarar. Çok çalışkanım ve çok çalışkan olduğum için de yüksek lisansımı dereceyle bitirdim veya şu an yayınlanmış bir makalem var veya yeni şeyler öğrenmeyi çok seviyorum. CV'mde de gördüğünüz gibi işte farklı bölümlerden sertifikalarım var gibi. Hani sadece şöyleyim demektense böyle onu geçmişinizdeki bir şeyle bağlayabilirsiniz. Ve mülakatın sonunda siz de şunu sormaktan çekinmeyin. Eğer beni seçerseniz benden beklentiniz doktoramın dışında ne olacak diye. Çünkü bu pozisyondan pozisyona değişiklik gösterebiliyor. Kimisinde doktoranız üzerine çalışırken farklı bir proje üzerine de çalışmanız istenecek. Sizin maaşınızı daha rahat ödeyebilmeleri için. Kimi üniversite, mesela benim de durumumda olduğu gibi Sizden ders vermenizi istiyor olabilir. Bunlar eğer ilanda yazılmıyorsa bunları lütfen sorun. Bu gerçekten bilmek istediğinizi gösteriyor. Bence en önemlisi özgüvenli ve soğukkanlı olun. Red almak çok sıkıntılı, çok üzücü. Hatta hayatınızda şöyle şeyler de olacak. İşte pozisyonlara başvuracaksınız ve size cevap bile gelmeyecek. Bunlar sürecin parçası. Yani 1000 tane yere başvursanız bile bir tanesinin pozitif olması yeterli bence. Çünkü o bir tanesinin pozitif olmasının bir sebebi var. Belki 999 kere yenildiğinizde edindiğiniz tecrübe sayesinde o bir pozisyonu alabilirsiniz. Yenilmekten korkmayın. Benim bugün anlatmak istediklerim bu kadar. Eğer aklınıza takılan bu veya başka bir konuyla ilgili bir sorunuz varsa bana her zaman Instagram'dan veya yorumlardan ulaşabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.